Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhabalar, ben Alper Tunga. 37. Sony Vegas Pro 11 video anlatımı ile karşınızdayım. Bu anlatımda size maskelemeyi göstereceğim. Böyle istekler üzerinde bir de genel olarak maskeleme nedir mantığını öğrenmek açısından. Şimdi öncelikle herhangi bir klibimizi Sony Vegas Pro 11'e aktaralım. Ben şunu aktaracağım direkt. Daha sonrasında şöyle görünür yapayım. Maskeleme dediğimiz mesela şu an şu adam var. Şunu şu şekilde maskeleriz. Daha sonra mesela bir efekt eklediğimiz zaman aynı klipte sadece bu adama efekt vermiş oluruz. Yani maskelediğimiz yere mesela burayı keserseniz şöyle buraya efekt verdiğiniz zaman buraları etkilemez. Yani direkt tüm ekran değil de sadece istediğiniz yere bir efekt vermiş olursunuz. Veya bunu farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Fakat Sony Vegas Pro'da maskelemek ya yavaş bir şeyde ya da Twixtor'lı, yani nasıl diyeyim, ağır çekimde bir şey eklemeniz iyi olur. Diğer türlü mesela hareketli bir şey de eklemeye kalkarsanız şöyle bir şeye dönüyor. Açalım şuradan maske girdiğimiz zaman maske. Mesela şurayı ben şöyle maskeledim. İşte tamam dedim. Buradan bir kere daha gittiğim zaman şöyle bu adam hareketliyse eğer bunu tekrardan baştan böyle maskelemem gerekiyor. Yani her defasında her frame'i maskelemeniz gerekebilir. Tamam, bu adam hani örnek veriyorum yavaş, fakat mesela bir futbol oyununu editliyorsanız veya herhangi bir hareketli bir şey editliyorsanız mesela ekranın önce burada sonra işte buraya doğru gidiyor. Burayı bu şekilde maskelersiniz, gidersiniz. Daha sonra diğer frame'de buradaysa burayı tekrardan maskelersiniz falan filan, yani tekrardan böyle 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 gidersiniz. Anlatmak istediğim bu. Bunun dışında mesela örnek veriyorum, biz şu adamın maskeleyelim ve arkasına bir yazı koyalım. Nasıl yapalım bunu? Öncelikle şu sekmeyi direkt şöyle sağ klik dedikten sonra duplicate direkt diyerek yenileyelim. Yani daha doğrusu kopyalayalım. Şu ses bizim işimize yaramayacağı için delete tuşuyla siliyorum. Daha sonrasında üst klibe geliyoruz. Şurada şunu bir düzeltelim. Tamamını bir sileyim bir saniye. Tamamdır. Şimdi üstteki klipte Event Pan Crop'a giriyoruz. Daha sonrasında mask'i seçiyoruz. Ardından şuradaki ayarlar direkt kalmış. Tekrardan sileyim. Şimdi şu adamı maskelemek istiyorum. Şöyle yaklaşıyoruz. Şuradan da yapabilirsiniz. Birazcık şöyle ortalama bir şey. Daha sonrasında şuradaki Anchor Creation Tool'a geliyoruz. Buradan itibaren adamı şöyle yakın bir yer olabilir, uzak bir yerden fark etmez. Fakat yakın bir yer öneriyorum ben. Şöyle maskeliyoruz.
Ben hem hızlı hem de iyi yapmaya çalışıyorum. Siz daha kaliteli yapmaya çalışabilirsiniz. Şimdi mesela bunu yaptık. Örnek veriyorum. Şunu şöyle kapatalım. Şu maske dediğimiz şey gördüğünüz gibi böyle biraz şu taraflar saçma bir şey olmuş ama mesela burada işte çok içe doğru olmuşsa buradan feather type var. Buradan type var doğrusu. Burada none var mesela. Bunu in yaptığınız zaman işte bu içe doğru şöyle gider. Ya da mesela bunu out yaptığınız zaman çok içe doğru yapmışsanız bunu mesela bu şekilde dışarı doğru da aynı şekilde işte açabilirsiniz yani maskeyi. Mesela şu an sıfırda şöyle 1 yapsam şöyle de olabilir gibi gibi. Ondan sonra mesela bunu in yaparsak işte içe doğru gider. Mesela bu biraz daha iyi gibi duruyor. Fakat işte silahla ayak tam çıkmıyor. O yüzden ben direkt normal bırakayım. Çok sıkıntı değil, zaten anlatımdayız. Mesela şimdi bunu böyle yaptık. Diğer klibi de açalım. Yani size göstermek istediğim. Mesela şu an şuna bir efekt verirsem, daha önce Custom Mask Effect diye bir şey anlatmıştım. Oradan daha net görünüyor. Mesela şurada ne vardı? Yok, BBC'de değil, bir saniye. Color Corrector. Şimdi buradan mesela üstteki klibe ekleyelim bir şey. Rengini değiştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi hani bütün klip değil de sadece maskelediğimiz yerin rengi değişiyor. Daha sonrasında mesela bu maskelediğimiz yere şöyle bir şey yapalım. Sağ klik alttaki klibe Insert Video Track diyerek ortaya bir boşluk açıyoruz. Daha sonrasında Media Generators'tan Legacy Text ve Default Text'i aktarıyoruz. Aktardığımız zaman mesela şu an görebilirsiniz, yazı adamın arkasında kaldı. Mesela belirli objelerin arkasına yazı koymak istiyorsanız bunu maskelemeyle yapıyorsunuz. Mesela ben Alper yazayım veya uzun bir şey yazalım. Ne yapalım? Alper Tunga yazalım. Mesela ben şu an adamın arkasından bir yazı geçirmek istiyorsam bunu bu şekilde yapabilirim. Veya bu fark etmez. Mesela şu direğin arkasından da yazıyı geçirebiliriz maskeledikten sonra. Veyahut işte nasıl diyeyim, şunun altına da sokarsınız. Her şeyi yaparsınız yani istedikten sonra maskelemeli. Mesela şu an şu yazı biraz şey durdu. Bunu çevirelim. Şöyle getirelim. Değil. Mesela şu an yazı biraz daha şey durdu. Hani adamın arkasından çıkıyormuş ya da duruyormuş gibi.
Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Şu an anlatımda olduğum için çok üzerinde durmayacağım. Yani maskelemeyi bu tarz kullanabilirsiniz veya sadece adama başka efektler de verebilirsiniz. Dediğim gibi maskelemenin mantığı bu. Şimdi Metin 2 mi Silk Road oynayan arkadaşlar için de geçerli sanırım. İşte VS'lerde sanırım bir kutucuk vardı. Tam adı aklıma gelmiyor şu an. Onu işte nasıl mesela şuraya koyuyorlar veya işte köşeden alıp buraya ya da şuraya yerleştiriyorlar. Onu da maskeleme yapıyorlar. Örnek veriyorum, bu adam o işte şey kutusuysa işte oradaki şeyleri yazan, bunu buradan tutuyorsunuz. Şu üst tarafa koyuyorsunuz. Zaten onlar genelde şey yapıyorlar videolarda. Şunu da kullanıyorlar. İşte CTRL'ye basalım, şöyle çekelim. Şunu işte şöyle çekiyorlar ki üstte gene şey durmasın, sağda solda görünmesin diye. Eğer bu adam işte şeyse, örnek veriyorum size dediğim gibi. Şunu birazcık küçültelim bir saniye. Şimdi bu işte o kutucuksa onu o şekilde maskeliyorlar. Şurada mesela şu adam kutucuksa şunu maskeliyor adam. Daha sonra pozisyonunu bu şekilde üste getiriyor, ayarlıyor yani. Böyle tutuyor burada. Tuttuğu zaman da şu video zaten sadece orasını maskelediğiniz için sadece maskelediğiniz yer oynuyor. Diğer videoda da işte VS atılıyor vesaire vesaire yani. Yaptıkları bu. Şimdi anlamadıysanız gene biraz karışık oldu çünkü. Şu o dediğimiz kutucuksa şunu maskeliyorsunuz. Daha sonra üstteki klipte hani maskelediğiniz yer şu üst tarafa getiriyorsunuz. Artık oynattığınız zaman üst tarafta işte şu şey durur. Orada işte şeyler değişir vesaire. Tabii Sony Vegas hata verdi. Çok güzel. Her neyse. Anlatmak istediğim muhabbeti anladınız zaten. Umarım yardım edebilmişimdir. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Maskeleme bu şekilde. Umarım mantığı da anlayabilmişsinizdir. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.